Merhaba güçlü ve cesur kadınlarım. Bugün sizlerle e, motifli bir çanta yapacağız. Ben elimde kalan koton iplerden arta kalanları kullandım. Siz istediğiniz marka e, koton ip kullanabilirsiniz veya e, makrome, polyester makrome ipi, koton makrome ipi de kullanabilirsiniz. Bu tamamen tercihe kalmış bir şey. E, bu şekilde e, kare motiflerimiz var. Toplam beş tane motif yapıyoruz. Gördüğünüz gibi ben farklı renklerde kullandım. Ee, bu renkleri de e, tamamlamak tamamen size kalmış bir şey. Dediğim gibi ben elimdeki renkleri değerlendirdim. Ee, şu şekilde açık rengimden şimdi size motifi anlatmaya başlıyorum. Bu arada tığ olarak da ben ipime göre iki nokta iki milim tığ kullandım arkadaşlar. Çünkü ipim e, bunu destekliyordu. Siz seçtiğiniz ipe göre tığınızı e, seçebilirsiniz. Koton ip kullanacaksanız genelde iki ve iki buçuk yeterli oluyor. Pardon. Hemen bir sihirli halka yaparak başlangıcımızı atıyoruz. Klasik bir motif aslında, belki herkes e, biliyordur. Ancak ben yine de göstermek istedim. Evet. İlk bir e, sihirli halkayı yaptığımda zincir çekmiştim. İki tane daha çektim. Üç zincir çektim. İpimi doladım. İki defa çekerek bir ikili trabzan, bir kere daha üç ikili trabzanım oldu. Bir zincir çektim. Bir üç tane daha ikili trabzan yapıyorum. Benim kullandığım ip arkadaşlar e, Lamir, Lamia Mercerise Koton. E, bu ip biraz böyle gördüğünüz gibi ayrışan bir ip. Ee, örümü biraz zor oluyor bu yüzden. Çok güzel bir ip. Pamuklanma yapmıyor herhangi bir şekilde. Ancak e, dediğim gibi böyle ayrılan bir ip. O yüzden örümü biraz sıkıntılı. Şimdi e, üç çift ikili trabzan yaptım. Araya bir zincir çektim. Dördüncü üçlüğümü yapıyorum.
bir, iki, üç, dört. Evet, dört olmuş. İpimi sıkabildiğim kadar sıktım. Bir zincir çektim. Ee, ilk baştaki üç zincirlik tepe noktasına bir ilmek kaydırmayla bağlıyorum. Bu şekilde bir yuvarlak motifimiz oldu. Şimdi bunu kareye çeviriyoruz. Şimdi arkadaşlar, e, normalde burada ben kesip şöyle kahverengiyle devam ettim. Aynı şeyle devam edecekseniz, renkle devam edeceksiniz. Hemen bir arkaya ilmek kaydırma yapıyoruz. Sonra bir, iki, üç zincir çekiyoruz. İpimizi doluyoruz ve bir tane ikili trabzan, daha sonra bir tane daha ikili trabzan yapıyoruz. İlk üçlüyle birlikte üç tane ikili trabzanım oldu. İpimi tekrar doladım. Şuradaki bir zincirlik boşluğuma geliyorum. Hemen bir, iki, üç ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Yine aynı boşluğa batarak üç tane daha ikili trabzan yapıyorum. İpimi doladım. Zincir çekmeden diğer boşluğa atlıyorum ve üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı boşluğa bir üç tane daha ikili trabzan yapıyorum. İpimi doladım. Diğer boşluğa geçiyorum. üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir üç tane daha ikili trabzan. İpimi doladım. Diğer boşluğa geliyorum. Başlangıç noktamıza geliyoruz. Evet, üç tane yaptım. Bir zincir çektim. Şuradaki tepe noktasına batarak ilmek kaydırma yaptım. Bu şekilde bakın kareye çevirdik. Aynı işlemi tekrarlıyoruz arkadaşlar. Burayı da göstereyim. Daha sonra motiflerin birleştirmesine geçeceğim. Tekrar ilmek kaydırmayla bir geri gittim. üç zincir çektim. Hemen iki, Ve üçüncü ikili trabzanı yaptım. İlmeğimi doladım. Herhangi zincir çekmiyorum. Şuradaki iki üçlü grubun arasına gelerek üç tane ikili trabzan yapıyorum. Yine zincir çekmedim. Bakın ilmeğimi doladım ve bir zincirlik boşluğa gelerek önce üç, sonra bir zincir çekip tekrar bir üçlü daha yapıyoruz. Bu şekilde sürekli köşelerimiz oluşuyor. Bakın burada tekrar üç adet yapıp buraya köşede araya bir zincir çekerek toplam altı adet. Bu şekilde arkadaşlar şuradan göstereyim. Bu şekilde sıra sıra büyüterek, yani dediğim gibi renkleri siz ayarlayabilirsiniz. Tek renkte yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Toplamda on iki sıra yapmışım ben. Daha büyük yapmak isterseniz bu sayıyı arttırabilirsiniz veya küçültebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Şimdi hemen e, birleştirme işlemine geçiyoruz. Evet, birleştirmek için arkadaşlar beş motifimi bu şekilde e, yerleştirdim. Şimdi iki e, şekilde birleştirme var. Bu tamamen e, bu da size kalmış bir şey. Ben açık kahverengi ile birleştirme yapacağım. Şimdi e, ilk başta şu dört çerçeveyi birleştireceğim. Daha sonra da şu kenarları birleştirmek, birleştirerek devam edeceğim. Şimdi burada önce e, ilmek kaydırma yöntemini göstereyim ben size. Şu şekilde iki motifimizi alıyoruz. Bunları kenara çekelim. İki motifimizi aldık. Şimdi şurada bakın köşede ki bir zincir noktamıza içinden geçirdim ilmeğimi. Bakın. Diğer karşı tarafından da hemen köşedeki bir zincirden şuradan geçirdim ve buradaki ilmeğini aldım. Bu ilmek kaydırma yöntemi birçok yerde görmüşsünüzdür. Ben de birçok defa diğer modellerimde yaptım. Bu şekilde geçirdim. Bir zincirle burayı bağladım. Şimdi arkadaşlar bu ilmek kaydırma yöntemi dediğim gibi sıradaki ilmeğin ortasından batıyorum. İpim aşağıda. Diğer taraftaki karşıdaki ilmeğin orta noktasından batıyorum. İpimi çekiyorum.
Ve hepsini geçirdim. Tekrar gösteriyorum. Bu sefer bu taraftakinden arkadaşlar önce batıyorum. Bir sağ bir sol yaparsanız muntazam oluyor örgümüz. Bu şekilde ipimi geçiriyorum. Bu sefer bu taraftan. Bu şekilde ilmek kaydırarak dört bir tarafına önce motifleri birleştireceğim tabanın arkadaşlar. Ee, ilmek kaydırma yöntemi de bu şekilde görünecek bakın. Bir de bunda e, ilmek kaydırma haricinde ne var? Normalde yaptığımız sık iğne ile birleştirme var arkadaşlar. Şöyle ip düzelteyim. Şu orta noktadan battım. Görebilmeniz için şöyle yapayım, pardon. Önce bir şuraya bir başlangıç atacağım arkadaşlar. Ara noktaya. İlmeğim burada. Başlangıcımı attım bakın ortada. Daha sonra diğer ilmeğimi aldım. Şu ortadan tekrar batıyorum. Karşıdaki ortaya batıyorum. İlmeğimi aldım ve sık iğnemi yaptım. Hemen sıradaki ilmeğim şurası bakın. Hemen aynı şekilde karşısına batıyorum. İlmeğimi alıyorum. Bir sık iğne daha yapıyorum. Sıradakine geçiyorum. Karşılıklı bu şekilde batarak sık iğne yaparak ilerliyorum. Sadece bunda dikkat etmemiz gereken konu, şimdi dört çevresini dolanacağız. Bu şekilde sık iğne ile, bakın sık iğne de bu şekilde duruyor. Şimdi e, çantamız nasıl olacak arkadaşlar? Mesela tabanımız buysa burası ön yüzümüz olacak değil mi? Sık iğnelerimizin yönü buradan olacak. Yani şu tabana bu şekilde sıralayacağız ki şu ön yüzünde sık iğnemizin önü görülsün. Arkası değil. Burada da dikkat etmeniz gereken bu iki birleştirme yöntemi bu şekilde. İster sık iğne ile ister ilmek kaydırma ile birleştirin. Ben ilmek kaydırmayı tercih ediyorum. Dediğim gibi öncelikle tabanın dört bir tarafını birleştireceğim. Şu şekilde yapalım. Tabanın dört bir tarafını birleştireceğim. Daha sonra kenarları birleştireceğim. Siz daha farklı da yapabilirsiniz. Ben bu şekilde daha kolay olacağını düşünüyorum. İlmek kaydırmayla birleştirmelerimi yapıp diğer işlemleri göstermek için geliyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi birleştirme işlemim tamamlandı. Bu şekilde. Şimdi burada bu koton ipten yaptığımız çantalara genelde içine keçe kullanılıyor. Kusura bakmayın, adını bir an unuttum. Keçe kullanılıyor. Bu e, tercihe bağlı. İsterseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz. İsterseniz keçe de yapabilirsiniz. Yani ben kararsızım. Keçe de yapmayı planlıyorum. Ancak hani keçe yapacaksanız bu birleştirme işlemini yapmadan önce yaparsanız sizin için daha kolay olur. Yani birleştirme işlemini yapmadan önce de nasıl yapardım? Her bir e, motife ayrı ayrı kesip e, keçe yapılabilir arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi ağız kısmına geldik örgümüzün. Şimdi ben kahverengiyle de devam edeceğim. Çift kat kullanıyorum bu sefer arkadaşlar. Ağız kısmının biraz tok durmasını istiyorum. Başlangıcımı yaptım. İsterseniz şuradan bir yerden de başlayabilirsiniz. Ancak ben buradaki şu kenardan hemen orta noktadan bir başlangıç yapmak istiyorum. Bir zincir çekiyorum. Şöyle. Her bir tepe noktasına sık iğne yaparak ilerliyorum arkadaşlar. Yani istediğiniz kadar e, sırayla ilerleyebilirsiniz. Bu şekilde çift kat olduğu için biraz zorlanıyorum. Her bir tepe noktasına birer sık iğne yaparak ilerliyoruz. Çok fazla e, sıkmamaya çalışın ki ağız kısmı büzmesin. Bu şekilde. Yani yaklaşık beş altı sıra bir sık iğne sırası yapmayı planlıyorum. Daha sonra kulp kısmını göstermek için geri geleceğim. Dediğim gibi beş altı sıra bir sık iğne yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ama bu da size bağlı. Biraz daha genişletmek isterseniz. Bakın burada birleştirme noktasına geldim. Şuraya bir sık iğne. Şu ipimi hemen arkaya alayım.
Şuradakine yaptım. Bakın hemen karşı noktasına da bir sık iğne yaparak birleştirme noktamı ilerliyorum. Sonra yine tepe noktalarına yaparak devam ediyoruz. Bu şekilde arkadaşlar, dediğim gibi beş altı sıra bir e, sık iğne gidelim. Diğer kısmını göstermek için geliyorum. Evet arkadaşlar, üçüncü sıraya geçmiştim ki bu modelde tutma yeri ayıracağımız aklıma geldi. Onu göstermek için geri geldim. Şimdi ön yüz olarak belirlediğimiz motiflerin tam orta noktasından bir tutma yeri ayırıyoruz. Şimdi toplamda benim burada otuz yedi sık iğnem var. Şu ortada on yedi tane sık iğne ayırdım. on baştan on baş e, sondan olmak üzere onar tane sık iğne de bıraktım arkadaşlar. Burada şimdi burada on yedi tane bırakmıştım. O yüzden toplamda otuz dört zincir çekiyorum. otuz dört zincirimi çektikten sonra arkadaşlar bakın şurada zincirin bu tarafından on sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on sayıyorum ve onuncuya hemen bir ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. Daha sonra her bir tepe noktasına tekrar sık iğne yaparak ilerliyoruz. Bundan sonrası da çok basit arkadaşlar. Bu zincirli kısma geldiğimizde her bir zincire sık iğne yapacağız. otuz dört adet sık iğnemiz olacak burada. E, kulp kısmının kalınlığını ne kadar yapmak isterseniz o kadar uzatabilirsiniz. Bundan sonraki sıranızı o belirleyecek. Ben yani iki sık iğne gittim. Daha sonra kulp ayırdım ve şimdi e, ağız kısmının çerçevesini bununla birlikte yapacağım. Dediğim gibi kulp kısmına üç, dört, beş, altı kaç sıra gitmek isterseniz devam edebiliyorsunuz. Bu kadar e, bu çantada göstereceğim şeyler. E, bitmiş halini tekrar göstermek için geleceğim. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çantam bitti. Ee, şu şekilde ben sap kısmını ayırdıktan sonra iki sıra gittim ama bence biraz ince oldu. Siz bir tık daha kalın e, yapabilirsiniz. Ben e, biraz acele ettim bitirmekte diyebilirim. Dediğim gibi iç kısmına keçe kullandım. Önce keçeyi e, alttan Ayrı bir parça kestim. Alt tabanını birleştirdim. Daha sonra bu gövde kısmını ayrı keserek gövde kısmını hem alttan hem üstten diktim arkadaşlar ve daha sonra da astarını diktim. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Bu arada astarla keçenin üst kısmını aynı anda diktim, pardon. Birlikte dikiş yaptım. Ee, daha kolay oldu. Yani bu şekilde şuraya bir e, çıt çıt uygulanacak. Ee, isterseniz tabii fermuarlı bir ağız da yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış bir şey. Bence oldukça güzel oldu. Şu şekilde. Ee, siz de elinizdeki ipleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Gayet hoş oldu diyebilirim. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullanın diyorum. Sıradaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.